Arkadaşlar herkese merhaba, Uraz Games kanalına hoş geldiniz. Bugün karakterimiz Jülide ve ailesini tatile gönderdik arkadaşlar. Bakalım neler yapacaklar orada. Bir loca kiraladılar kendilerine ve bir tatil bekliyor onları arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hep beraber hikayeye başlayalım.
Herkese merhabalar. Bugün karakterimiz Jülide ve ailesi tatile gitmek için uçağa bindiler arkadaşlar. Evet, şimdi uçağa biniyorlar onlar. Yerlerine geçecekler ve tatilleri başlayacak. Hadi bakalım. Evet efendim, hoş geldiniz. Bu taraftan lütfen yerleriniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Hadi gel oğlum. Heh, burası bizim yerimiz. Gel yavrum. Şöyle oturacağız. Ay, değil galiba burası. Ay bakalım neresi? Hmm, böyle işte burada. Gel bakalım. Gelin bu tarafa, bu tarafa. Ay hadi oğlum gel. Jülide hadi. Buyurun bu taraftan. Hadi bakalım siz de arkaya. Ben kardeşimle otururum. Ay çok heyecanlı. Çocuklar kemerlerinizi bağlayın. Gerçekten çok heyecanlı. Çok güzel anne, ilk defa uçağa biniyorum ya. Çok heyecanlandım. Ben de ben de. Heyecanlanmayın, heyecanlanmayın. Ay babamıza yanlışlıkla <laughs> etek giydirmişiz arkadaşlar, inanamıyorum. Hemen onun kıyafetini düzeltelim. Ay gerçekten çok güldüm sana hayatım ya. Nasıl benim eteğimi giyersin, nasıl karıştırırsın? Ay sorma hanım, sorma. Uyku sersemi, gece çıktık ya yola, karıştırmışım. Sen de mi görmedin ama ya? Ay vallahi hayatım ben de dikkat etmedim. Ay babacığım çok güldüm ya. Gerçekten ben de dikkat etmedim. <laughs> Neyse tamam tamam hadi bakalım. Ay Allah Allah. Ah hostes geldi. Bakın şimdi duyuru yapacak bize. Merhabalar efendim. Yolculuğumuza hoş geldiniz. Uçuş için hazırız. Birazdan aracımız kalkacak. Lütfen kemerlerinizi bağlayın efendim. Bu şekilde belinizden bağlıyorsunuz. İki tane çıkışımız var, önde ve arkada olmak üzere. Bir saat sonra inişlerimiz için haber vereceğim. Hadi bağlayabilirsiniz kemerlerinizi. Hemen bağlayalım o zaman. Bağladınız mı çocuklar? Bağladık anne. Can hadi sen de bağla. O yerine geç. Tamam. Evet. Efendim istediğiniz bir şey varsa şu yukarıdaki telefon işaretine basıp Bizden isteyebilirsiniz. Ben de birazdan servise başlayacağım sizin için. İstediğiniz bir şey var mı efendim? Hayır, teşekkürler. Su isterseniz. Evet, su alabilirim. Ay. Arkadaşlar bu su neden tutunmuyor? Cips falan da veremiyorum. Allah Allah. Veremedik suyu. Olmadı. Jülide sen al. Can. Heh, Can'ın yanına geldi su. Tamam. Tamamdır. Evet. Başka isteyen var mı? Ben de bir meyve suyu alabilir miyim? Al bakalım. Ay, alamadı. Neyse tamam, kalsın. Evet efendim. Başka bir şey isteyen var mı? Şöyle döneyim. Bakın arkadaşlar, uçağımızı da inceleyelim bu arada. Bu arada buradaki gizemleri, sırları da bulmaya çalışacağız. Ama daha sonraki bölümde arkadaşlar, bu bölümde şimdi tatile çıktı ailemiz. Onlara hikaye yazacağız. Bakın böyle. Burası böyle sanki daha böyle lüks bir yer gibi. Ee, business class falan olabilir belki. Burası mutfak. Bakın gördünüz mü? Yiyecekler falan var sipariş verenlere. Sonra burası sanırım pilotların odası. Yani pilotların, e, aracı kullandıkları, uçak kullandıkları yer yani. Sonra burası lavabo. Gördünüz mü? Çok temiz, çok da güzel. Bu şekilde çok güzel değil mi? Burası hostes kızlarımızın oturduğu yer. Bakın böyle şuraları falan çok merak ettim. Bakmak istedim. Buralara bavullar konuluyor. Burası da diğer hostesimizin yeri. Böyle bir yer. Evet efendim. İnişimiz gerçekleşmiştir. Kemerlerinizi çıkarıp inişe hazırlanabilirsiniz. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. Evet, hazırız. Arkadaşlar şimdi locamıza geçiyoruz ailemizle beraber. Hadi bakalım.
İşte şuradaki loca bizim locamız arkadaşlar. Burayı tuttuk. Haydi girelim oraya.
Evet arkadaşlar, ailemiz çoktan locaya geldi. Yani kalacakları yere geldiler ve yerleşmeye başlıyorlar. Bakar mısınız, bavulları açmışlar bile. Hemen hikayemize geçelim o zaman.
Anneciğim, kıyafetlerimizi yerleştirmemiz lazım. Evet kızım. Hayatım, sen oğlumuz Can'la beraber şurada otur, ona bir şeyler yedir, olur mu? Hah, bir şeyler yiyebilirsiniz. Biz de bu arada evi düzenleyelim. Aa, burada dolabımız da var. Bakar mısınız? Kasamız var arkadaşlar. Şifremiz ne acaba? Ay, hiç bilemedim şu an. sıfır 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 deneyelim mi? Ay, olmadı. Şöyle hemen şuradan sıfırı bulalım. Belki açılır. Açılmadı. Neyse, onu buluruz. Hadi anne, şunları yerleştirelim. Ay, bu neymiş? Tamam, hadi bakalım. Evet, kıyafetlerimizi şöyle şuraya koyalım. Kızım, seninkiler şöyle benimkilerin yanında kalabilir. Şöyle alt kata babanınkiler ve kardeşinkileri koyarız. Tamam mı? Hadi bakalım. Tamam anne. Sonra şöyle mayomuz var. Mayomuzu asalım. Şöyle benim sabahlığım, hatta ben direkt onu giyeyim, rahatlayayım. Şöyle şunları da böyle koyayım. Bu da eteğim. Bunlar babanın kıyafetleri. Kışlık kıyafetlerle geldi ya. Bunlar benim terliklerim. Şöyle giyeyim. Sonra senin mayon kızım. Kardeşinin şortu, tişörtü, şapkası. Şu ayakkabıları. Anne, ben giyebilir miyim? Giy tabii kızım. Bunları ay şöyle koyabiliriz. Bu çantayı şöyle yukarıya koyamadık. Tamam. Kapatalım. Bunun içine ne vardı kızım? Takılarım vardı peki. Onlar da şöyle kalsın.
Çantayı da şöyle koyalım. Aa, bavulumuzun içine koyalım kızım. Tamam anne. Bak takıların burada. Aa, çantan da burada. Tamam o zaman. Bunlar burada kalsın kızım. Alması kolay olur. Şöyle. Heh. Bunun da ağzını kapat. Ay. Tamam. Bavulu nereye koysak anne ya? Bavulu da aa, bak şöyle kenara koyalım. Şunu da öyle koyalım. Şu çantayı da koyalım. İşte bu kadar. Evet. Burası sizin yatağınız. Şurada benim kardeşim de benim yatağım. Evet kızım. Şu deniz gözlüğünü de şöyle kenara bırakalım. Hadi ben size bir şeyler hazırlayayım da yemek yiyelim. Ben de sana yardım edeyim anne. Hadi bakalım. Ay çok güzel burası gerçekten. Hmm, şöyle şunları da koyalım kızım buraya. Pastalarımızı falan da koyalım. Evet, şöyle içecekleri çıkaralım. Sonra tabağımızı alalım. Bir tane daha tabak alalım. Hadi bakalım, herkes sofraya. Geliyoruz hanım, geliyoruz. Siz oturun. Hadi gel kızım, oturalım biz. Tamam anne. Aa, bak burada fincanlar var. Kahve de koyabiliyoruz. Ay ben biraz kahve alacağım kendime ya. İşte burada. Hayatım sana da kahve koyayım mı? Olur hayatım. Hadi gel oğlum. İşte kahve. Ay. Ay kahve makinesini koyamadım arkadaşlar. İşte burada hayatım. Oh hayatım, ellerine sağlık. Kahve çok güzel olmuş. Ne demek hayatım, ne demek. Afiyet olsun. Ay dizlerim çok ağrıdı biliyor musun? Ay dizlerim gerçekten çok ağrıdı hayatım. Hadi afiyet olsun herkese. Çok güzel burası babacığım. Çok teşekkür ederim bize burayı getirdiğin için. Ne demek kızım, rica ederim ya. Ay evet hayatım, gerçekten. Burası çok güzel.
Ay şöyle kahvemi şuraya doğru içeyim bari. Hmm, çok lezzetli. Gerçekten var ya, kahve çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Ah, şuranın güzelliğine bakar mısınız? Evet anne ya, çok güzel. Hadi bakalım, afiyet olsun. Oğlum Can. Hadi şunlardan bir şeyler ye. Tamam anneciğim, yiyorum. Hmm, çok lezzetli. Al hayatım, sen de ye. Ay ben kahvemi içeyim dedim ama. Cancığım. Nereye gidiyorsun? Otur. Ay. Şuradan kruvasan hemen. Ay gel Can gel. Ay anneciğim, şu ananaslardan yemek istiyorum. Ay. Hmm, çok güzeller. Şu pastadan da yiyeceğim. Ay ben de şu kruvasını yiyeyim bari hanım. Vallahi çok güzel ya. Aa, kokonat da çok güzel. Bir de şöyle şuradan. Oh, soğuk soğuk karpuzlu meyve suyu. Ama kahve iyi gidiyordu ya. Hanım hadi gel balkona çıkalım. Çocuklar siz de burada yemeğinizi yiyin. Biz de annenle balkon keyfi yapalım. Tamam baba. <laughs> Ay geliyorum hayatım. Geliyorum. Ay hayatım, gerçekten tatile çıkmaya çok ihtiyacımız vardı. Uzun zaman oldu. Aa evet hanım, evet gerçekten iyi oldu, tatile çıkmayalı uzun zaman olmuştu. Can hadi şunlardan ye. Al bakalım. Tamam abla. Ben şurada sallanacağım. Tamam Can. Ay ben de şuradaki hamağa yatmak istiyorum ya. Çıkamıyor muyuz buraya? Aa yok, oradaki hamağa çıkamadık. Bu ne? Hmm, housekeeping. Ay şurada şeyler var. Aa, sabah oluyor böyle basınca. Güneş kremi var. Bakın. Böyle yaptığımızda da akşam oluyor. Ay çok güzel. Mumu söndürelim. Bakar mısınız? Burada cips falan da var. Not bırakmışlar. Mumları söndürelim ama. Şöyle lambaderi açabiliriz.
Ay anne burası çok güzel, çok. Banyosu falan da çok güzel. Havlular var burada. Bayıldım, bayıldım. Buradaki neymiş böyle mum? <gasps> Burada bir anahtar var. Arkadaşlar bu neyin anahtarı olabilir? Neyin anahtarı olabilir? Hemen bakalım. Bu neyin anahtarı? Ay bu neyin anahtarı? Odanın anahtarı mı acaba? Kasayı da açamadık. Tekrar deneyeceğim kasayı. Hemen bir de dokuz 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 yapalım. Olmadı bir türlü. Bir anahtar bulduk ama acaba bu neyin anahtarı olabilir? Hmm. Neyse şimdilik burada dursun. Bunun gizemini çözeriz. Şu an çok yoruldum. Çok da uykum var. Hemen bir duş alıp yatmak istiyorum. Gerçekten yatağımız falan çok güzel. Ben duşa giriyorum. Ay hemen banyoya gireyim ya. Havlulardan birini alayım. Aa bak böyle yapı. Aa şöyle giyinemiyor muyuz havluyu? Yok, el yüz havlusuymuş. Tamam. Ben şöyle gireyim ve duşumu alayım. Ay. Hmm, çok güzel şeyler. Oh, bol köpüklü. Havluları şöyle asalım. Oh oh oh, sıcak sıcak. Tamam. Ay şöyle kurlanayım. Ay bunlar neymiş böyle ya? El kremi galiba. Süreyim bunlardan. Ay gerçekten saçlarımı da kurutayım. Burada her şey çok güzel. Lavabosunu da kullanabiliyoruz. Evet, tamam. Hemen ellerimi yıkayayım. Biliyorsunuz ki lavabodan sonra hemen ellerimizi yıkamamız lazım. Tamam. Ay, buradan da aynadan kendime bakabiliyorum. Çok güzel. Ben bugün hemen uyumak istiyorum. Yarın denize gireceğim. Can sen alt katta yatarsın. Ben üst katta yatacağım. Tamam abla.
Ben de yatıyorum. Hadi iyi geceler. Çok uykum var. Benim de Can, sana da iyi geceler. Ay hayatım, buralar çok güzel gerçekten. Evet canım, çok güzel. Çok yorgun oldukları için de hemen uyumayı tercih ettiler. Bir sonraki bölümde karakterlerimiz denize girecek arkadaşlar. Çok heyecanlı. Buradaki gizemleri de çözmek istiyorum. Var mı onlara bakmak istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.